Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dilerim herkes iyidir. Sesimi duyan herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili Oğlak burçlarına özel kapattım. Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olan arkadaşlarımızın ex partnerleri niyetiyle kapattım. Ex partnerinizin Nisan'ın ikinci yarısı için nasıl bir duygu durumunda olduğunu, nasıl bir ruh halinde olduğunu görebilmek niyetiyle fincanımı kapattım. Diliyorum ki duymak istediğiniz şeyleri duyarsınız sevgili oğlaklar. Ayrıca hemen elime tarot kartlarımı aldım. Yine bu süreçte ex partnerle alakalı, duygu durumuyla alakalı bir de tarotun rehberliğine başvuracağız. Şöyle sizler niyetiyle yine karıştırıyorum ve bu atladı arkadaşlar, bunu alacağım. Mini bir açılım yapmak istiyorum. Fal yorumumdan sonra bu mini açılımı da sizler için değerlendireceğiz efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa siz sevgili oğlaklar niyetiyle kapattım fincanımı. Hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek açtım bakalım. Şöyle anlayan arkadaşlar hemen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle, kendi yorumumla devam edeceğim. Bu arada arkadaşlar bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz, kişisel danışmanlık hakkında bilgi edinmek isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım da videonun altında eklidir. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz diyorum ve hemen geçmek istiyorum fala. Şimdi bu ex partner ya da eski eş. Ex demeyi de bu arada çok sevmiyorum. Eski diye devam edeceğim. Eski eş, eski sevgili, eski flört artık hayatınızda hangi pozisyondaysa inanın yüreği böyle bir kabarmış size karşı. Ama sizi suçladığı durumlar da var sevgili oğlaklar. Şimdi ne demektir bu? Aslında sizi özlüyor mu? Kesinlikle özlüyor. Aslında sizinle telepatik olarak bağ kuruyor mu? Kesinlikle kuruyor. Aklındasınız ama suçladığı durumlar var size. Yani şöyle düşünüyor olabilir. Şimdi ben bir adım atarsam bunun devamı gelecek. Haklıyken haksız duruma düşeceğim diye düşünüyor olabilir. Çünkü kendini bu bitişte, yani bu ilişkinin bitişinde haklı görüyor. Çünkü sizi suçluyor. Çünkü problemin sizden kaynaklı olduğunu düşünüyor. Bu elbette böyle olmak zorunda değil. Ama bazı insanlar bilirsiniz ki haklıyken bile, özür dilerim haksızken bile haklılardır. Onlar asla haksızlığını kabul etmezler. Böyle bir durum olabilir. Ya da gerçekten en azından bazılarınız bu ilişkinin bitişinde haksız durumda olabilir. Yani demem o ki partner, eski partner sizin size atacağı bir adımda bir adaletsizlik olacağını düşünüyor. Size bir adım atarsa onun Birçok şeyi kabul etmesi gerektiğini düşünüyor. O yüzden beklemede. Ama bu özlemiyor anlamına gelmez. Bu sizi düşünmüyor anlamına gelmez. Dediğim gibi hatta yüreği ağzında olacak şekilde sizden haber bekliyor gibi. Bunun yanı sıra kendi genel hayatında da bazı problemler var gibi görünüyor. Böyle üst üste binince de tabii ki biraz ruhsal olarak da bir depresyon olabilir. Bir böyle agresif bir süreç olabilir. Yani Nisan'ın ikinci yarısı onun için çok da böyle lay lay lom geçmeyeceği gibi biraz sıkıntılı geçecek gibi görünüyor. Kendi sosyal çevresinde de problem yaşadığı insanlar var. Bu arada hatta böyle bir arada kalmışlığı, kendini bazen böyle köşeye sıkışmış gibi hissedeceği durumlarda olacak gibi duruyor. Örneğin belki tartışan iki arkadaşın arasında kalabilir. Ailesinden iki kişi arasında kalabilir. Ama sonuç olarak dediğim gibi böyle bir arada kalmışlık yaşayacak ve yukarı tükürsem bıyık, aşağı tükürsem sakal modunda olacak gibi duruyor. Çok duaları var, çok böyle istekleri var, hayalleri var ama şimdilik en azından bu süreçte bu hayalleri gerçekleştirmek adına böyle bir enerjisi yok. Ama kafasında kurduğu, planladığı, kendi hayat yoluyla alakalı kendine çizmiş olduğu bazı planlar, programlar var. Dünyasını daha güzelleştirmek adına, kendi dünyasını daha keyifli, eğlenceli hale getirmek adına yaptığı bazı planlar var. Ama şimdilik böyle bir enerjisi olmadığını söyleyebilirim. Ciddi bir görüşme yapacak bu arada birisiyle. Ciddi bir konuşmadan bahsediyorum. Bir uyarı gibi. Yine hayatında eş, dost, arkadaş olabilir, ailesinden biri olabilir. Böyle biriyle yapacağı ciddi bir konuşmada olacak ve o konuşmadan da sanki böyle karlı ayrılacak gibi görünüyor diyorum ve hemen şöyle tabağa geçiyorum efendim. Şimdi tabak akarken tabii ki her zaman olduğu gibi tam da bu noktada size her zaman olduğu gibi yükselen burcunuzu da dinlemenizi tavsiye edeceğim. Çünkü böyle genel fallarda sadece güneş burcunuzu dinleyerek daha az öngörü alabilirsiniz. Yani özellikle yükselen burcunuzu, hatta bilenler ay burçlarını bile dinlerlerse kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilirler efendim. Yine dediğim gibi tabak akarken, şekiller meydana çıkarken size bu hatırlatmayı yapmak istedim ve gördüğünüz gibi tabakta aktı. Herkes görmüştür eminim ki ben yine kendi gördüklerimle devam edeceğim. Şimdi Hanesiyle alakalı bir dileği, bir muradı, bir isteği var bu arada. Bu eski partnerin. Yani eviyle alakalı. Bakın ev taşımak olabilir, yeni bir eve geçmek olabilir. İşte yaşadığı, kiminle yaşıyorsa o evden ayrılmak olabilir. Kesinlikle böyle evi, ev, yuva, bununla alakalı bir dileği, bir isteği var. Ha, bazıları için belki şu da olabilir. Yani evde bazı değişiklikler yapma, yeni eşya gibi, yeni bir şeyler, eve yenilik, işte tadilat gibi, bu da olabilir. Yani sonuç olarak evle, yaşadığı alanla alakalı da bazı değişiklikler yapmayı istiyor. Bununla alakalı da ciddi böyle dualar ediyor. Bazı sürpriz gelişmeler olabilir bu konuda hayatında. Bunun yanı sıra bakın omuzlarında da ciddi bir yük var bu eski partnerinizin sevgili oğlaklar. Yani fazla sorumluluk, gereğinden fazla sorumluluktan bahsediyorum. Örneğin ailesine karşı belki hani normal insanların sorumluluğundan daha fazla bir sorumluluk şu ara taşıyor olabilir. Örneğin evliyse, çocukları varsa, yani çocuk sahibi bir eski partnerse bu çocuklarına karşı tek başına kalmış, daha çok kendisi mücadele ediyor olabilir. Ailesinden, göbek bağından böyle bir hastası, bir yakını işte ona muhtaç durumdaysa onunla gereğinden fazla ilgileniyor olabilir. Böyle de bir sorumluluk altında eziliyor gibi, ayrıca bilginiz olsun. Dediğim gibi hani çok da böyle ferah bir süreç olmayacak onun için Nisan'ın ikinci yarısı. Burada asıl problem, ya problem dediğim benim bakış açıma göre problem. Elbette size göre ya da ona göre olmayabilir. Benim bakış açıma göre şöyle bir problem var. Sosyal çevresinden bir insan var ki hayatında, yani arkadaşı, dostu olabilir. Onu biraz böyle kötüye yönlendiriyor gibi. Onu yanlışa sürüklüyor gibi. Yani yanlıştan kastım da yoldan çıkmak, yanlış işler yapmak değil. Ama bir konuyla alakalı mesela yanlış bilgi veriyor olabilir. Onu biraz sanki kasıtlı olarak yanlışa sürüklüyor gibi ve maalesef ki bu eski partneriniz de bunun hiç farkında değil. Umarım ki bir aydınlanma en kısa sürede bu arkadaşı, dostu bildiği insanla alakalı yaşar. Çünkü biraz da böyle yapışmış gibi kendisine, böyle bir kanca atmış gibi, çok da kolay kurtulabileceği biri gibi de görünmüyor diyorum ve kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni yakinen takip edenler, ilk günden beri benimle burada olanlar biliyorlar ki ben genel fallarda çok ince ayrıntıya girmem. Çok net çıkan şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabilelim. Şimdi videomuzun başında bir de tarotun rehberliğini alacağız demiştik. Bir de tarota danışacağız ex partnerle alakalı demiştik. Şimdi kartları açacağım.
Tek tek elimden geldiğince nacizane yorumumu yapacağım. Ama öncesinde kendim için bir ricam olacak efendim sizlerden. Şu an ilk defa benim sesimi duyduysanız, ilk defa benimle karşılaştıysanız ya da daha önce de dinleyip abone olmadıysanız kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Çünkü sizlerin böyle desteğine çok ihtiyacım var. Bu arada abone olduktan sonra kanal bildirimlerini aktif hale getirirseniz hem böyle videolardan hemen haberdar olursunuz hem de ara ara yaptığımız canlı yayınları da kaçırmamış olursunuz efendim. Çok keyifli geçiyor canlı yayınlarımız. Sizleri de aramızda görmek isteriz diyorum ve hemen kartlarınızı açıyorum. Evet, kara kedi burada da çıktı. Şimdi bakın, denge arayışında. Denge arayışında bakın yapmak istediği, hayal ettiği, kurduğu, planladığı gerçekten birçok şey var. Sizinle alakalı da var efendim. Yani sizinle bir araya gelmek istiyor. Sizinle karşılıklı kutlamalar yapmak istiyor. Sizinle karşılıklı sohbetler etmek istiyor. Kendini size izah etmek, aynı şekilde sizden de bazı konularda izahat duymak istiyor. Ama hani dedik ya fincanda da çıktı diye, bakın o kara kedi burada da çıkmış. Kendisini saklayan, kendisini doğru olarak ona göstermeyen, etrafında dolanan gerçekten biri var ve bazı konularda da onu yanlış yönlendirip dengesini de bozuyor. Hayatla alakalı da dengesini bozuyor, sizle alakalı da dengesini bozuyor. Bu insandan bir an önce gerçekten kurtulması gerekiyor. Bu mümkün müdür? Onun için ayrı tabii ki özel bakmak lazım ama o aradığı denge arayışında umuyorum ki en kısa sürede bulur. Çünkü şu anda dengesiz giden bazı durumlar hayatında söz konusu gibi görünüyor sevgili oğlaklar diyorum ve beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum efendim. İyi ki buradaydınız. Bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir, affola diyorum ve bir sonraki videoda herkesle yeniden görüşmeyi diliyorum. Hoşça kalın.